Aşırı obezitemiz var. Vücut kitle indeksimiz 35'in üzerinde. Yandaş hastalıklarımız var. Ya da 30-35 aralığında vücut kitle indeksimiz ama şeker hastalığımız var, yüksek tansiyonumuz yani metabolik sendromumuz var. Ve diyetler yapıyoruz, sporlar yapıyoruz. İşte değişik tedbirler öneriliyor. Efendim TV'lerde, sabah programlarında hepsini yaptık. Kilolar da veriyoruz, geri alıyoruz. Çok can sıkıcı bir şey ve sonuçta bir çıkmaz sokakta hissediyoruz kendimizi. Niye başaramıyoruz? Bu hikaye aslında araştırılmış. Zaten kimse başarılı olamıyor da ondan. Kimse belki acımasız oldu ama genel başarı eğer tablo morbid obeziteye kaymışsa, yani vücut kitle indeksiniz artık 35'in üzerine geçmişse, vereceğiniz kilolar 20-30 kilolara dayanmışsa bu kiloları vermeniz çok zor. Neden? Bir defa felsefeden başlayayım. İnsanoğlu 350 bin yıldır yaşantısında, modern yaşamda da 150 bin yıldır yaşantısında hep açlıktan ölmüş. Açlık en büyük ölüm nedeni. O nedenle bizi koruyan homeostatik sistem dediğimiz bir sistem açlık konusunda çok hassas. Biraz bu konuyu açalım. Herkesin ateşi 36,5. Hiç kimsenin, yani genelde dünya ortalaması değişmiyor. Şöyle ki 37,2 değil, 37,4 değil. Herkes 36,5. Bu nasıl sağlanıyor? Veyahut da solunum sayımız dakikada 12'dir dünya ortalaması. Veyahut da nabız sayımız işte 72'ler 80'ler ortalamadır. Hep bu çerçevede gider. Herkes sınav kapısında kalbi heyecanlanır, nabız hızı artar. Sıcakta terlersiniz, soğukta titrersiniz. Bunlar nasıl sağlanıyor? Başımızda birisi mi var? Bunun ayarını mı yapıyor? Bir teknik oda mı var? Tabii ki doğa, yaratıcı bunun ayarlarını homeostatik sisteme havale etmiş. Covid bile bu sayede yaşıyor, mutasyonlar yapıyor, kendini koruyor. Gözle görünmeyen bir varlık. Demek ki bütün canlıların hayata tutunma ve kendini koruma ve belli standartları devam ettirme mekanizmalarına sahip. Burada hemen kilodaki ideal kiloya gelelim. Peki insanlığın ideal kilosu nedir? Ah, orada işte işler değişiyor. Çünkü ideal kilonuz ulaştığınız en yüksek kilo. Eğer bir gün 120 kiloysanız artık ideal kilonuz o. Sistem orada kayıda geçiyor. Çünkü eğer siz bu kilodan aşağı düşerseniz öleceğinizi düşünüyor. Yani sizin kilo almanız en büyük garantiniz. O yüzden sistem bu kilo alışınızdan çok memnun oluyor. Zaten bütün hikayede onun üzerine kurgulu. Kilo al, hayatta kal. Ah, şöyle düşünüyor. 50 yıl önceye kadar daha iç değil, iç savaşlarda Afrika'da, Avrupa'da, İkinci Dünya Savaşı'nda çok yakın tarihlerde yine açlıktan öldü insanlar. Yine savaşlardan öldü, yine kıtlıktan öldü. Ve doğa bu konuda çok kararlı. Sizin kilonuzu kaybettirmeyecek.
Bunu sağlayan bir sürü sistemi az sonra sayacağım. Bunu nasıl yaptığını anlatacağım. Bunu unutmayın. Demek ki siz tabiatınıza, doğanıza karşı ve böyle bir sisteme karşı mücadele ediyorsunuz. Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Yaklaşık geriye dönük bütün diyet çalışmaları, literatürdeki PubMed'e girdiğiniz zamanki bütün diyet çalışmalarında şu ortak nokta ortaya çıkıyor. Bir, insanlar %25'i ancak diyete sonsuz devam edebiliyor. İkinci önemli nokta, ne kadar diyet yaparsanız yapın, ne kadar kilo verirseniz, kilo vermekte sorun yok. Kilo verebiliyoruz. Ama tabii sorun olduğu durumlar da var. İşte metabolizmanızın düşmesi vesaire bir takım sorunlar. Ama burada önemli bir nokta var. Ne kadar kilo verseniz de geri kilo alma meselesi var. İşte sistem buna karşı çok farklı mekanizmalarla hemen bizi yeniyor ve tekrar eski kilomuza dönüyoruz. Rakamı vereyim hemen. Bilimsel çalışmalar, eğer morbid obezseniz, yani aşırı kilonuz 20'ler 30'ların üzerindeyse, vücut kitle endeksiniz 35'in üzerindeyse yaklaşık olarak %5 olarak kalıcı, yani 100 kişinin 5'i bu işi başarabiliyor ve aynı verdiği kilolarla kalabiliyor. %95'i geri kilo alıyor. Peki bunu sağlayan en önemli faktör ne? Doğuştan beynimiz. Beynimizin limbik sistemi ki siyah kesim, orası doğuştan 3 ödüllü mekanizmayla doğar. 3 alanda ödüllüdür. Bir tanesi güvenliğinizdir. İkincisi üreme. Üçüncüsü de ise sizin yemek yemeniz. Yemek yemeniz devamlı ödüllendirilir. Bir canlı doğar doğmaz hemen memeli ise annesinin memesine kavuşur. Bulur onu. Mutlaka açlığını gidermek için bir yol bulur. Yani yemek bir şekilde bizim doğuştan bildiğimiz, genetiğimize işlenmiş, 350 bin yıl boyunca da bunun sağlamlaştırıldığı bir yeme mekanizması söz konusu. İşte irade dediğimiz şey burada tıkanıyor. Ödüllü bir sisteme karşı biz irademizi kullanacağız. Hele bu obejenik çevrenin olduğu, bu kadar yemek çeşidinin olduğu, bir telefonla internetten baktığımız 20 ayrı merkezden belki de getirtebileceğimiz ve yerimizi kalkmadan bir imzayla kapıdan aldığımız yemeklere kavuştuk. Peki insanoğlu hep böyle miydi? Hayır. Haftada 3 gün besleniyordu. 2 defa Türk kendini kaybetme tehlikesiyle karşılaşmıştı. Çok ciddi bir yemek sorunu var. Ama bu yemekler bir şey daha yapıyor. Bizim duygularımızı bir şekilde örtüştürüyor. Yemek yiyince mutlu oluyoruz. Depresyonda bize yarıyor. Üzüntüde de yarıyor. Mutlu olunca da yemek yiyoruz. Cenaze evinde de yemek yiyoruz. Düğün evinde de yemek yiyoruz. Çünkü insanlık ritüelinde yemek bu nedenle insan doğasından gelen ödülün şekillendirildiği ve sembolizm olarak da değişik ritüellerle yemeğin buluştuğu bir alan. Haftada 3 gün beslenen insanoğlu günde 3 defa besleniyor. Ama bir şey daha ortaya çıkıyor. Beslenme ilişkisiyle obezite yan yana hep Paralel mi gidiyor? Yok, orada da problem var. Bazı insanlar çok daha fazla kilolu olabiliyor aynı şeyi yedikleri halde. Şimdi 3 tane insan görüyorsunuz. Üçü de aynı şeyi yiyorlar. Aynı ortamda yaşıyorlar ama birisi çok fazla kilolu, birisi orta, biri az. Su içsem yarıyor. Bu biraz mecazi oldu. O kadar da değil. Ama şu var. Yemekleri ne kadar iki katı yese de bir başkası kilo almayabiliyor. Genetik ortaya çıktı. Yani bazı insanoğlunun gen havuzundaki, bunun şu gen diyemiyoruz bugün ama bu konuyla ilişkili ilk olarak leptin suçlandı. Leptin geni aradık. Leptin bildiğiniz gibi yağlarımızdan salgılanan ve doygunluğu bize hissettiren bir hormondur. Bulduk ve leptinle bu işi halledeceğimizi zannettik. Ama bunun dışında da birçok genlerin olduğu ortaya çıktı. Ve bir genler havuzu söz konusu. Ve burada önemli olan şey sadece gen meselesi değil, o genle birlikte metabolizma hızını ayarlayan faktörler de ortaya çıkıyor. Yani bazı insanlar kilolarını çok çabuk verebiliyorlar. Burada erkek şanslı, kas kitlesi fazla olduğu için. Peki, şimdi genel bir olarak perspektiften bakarsak bir terazi karşımıza çıkıyor. İnsanın kilo verdiği zaman hemen kilosu artabiliyor. Bu nasıl oluyor? Bu terazi nasıl değişiyor? Yani kilo verdiğinde hemen bizi düzelten faktörler ne? Termogenez. Yani üşümeye başlıyoruz. Vücut yakmamaya başlıyor. Çünkü siz kilo verdiğiniz için sistem bunu hemen fark ediyor ve dolayısıyla kalori ihtiyacınızı düşürüyor. Yani yaklaşık olarak 1200 kalori ihtiyacınız varsa bunu 450-500 kaloriye kadar düşürebiliyor. Bağırsak hareketlerinizi azaltıyor, göz kırpmanızı azaltıyor, uykuya meylediyor. Yani kilo vermek bunları da beraberinde getirebiliyor. Bir diğer önemli nokta, obejenik çevreden kurtulamıyorsunuz. Yine bu zamanda diliminde yaşamak zorundasınız. Bu imkanlarla yaşamak zorundasınız. Ayrıca duygularınız da bir şekilde yemekle örtüşmüşse o zaman duygusal yeme bozukluğu da çıkıyor. Ki bize danışanların %35'i de bundan muzdarip. Yani gece saat 11'de açıveriyor ve kendini mutlu etmek için yemekleri indiriyor. Mide basınçla çalışır. Midenin içi doldukça, gerildikçe içindeki basınç beyne, siyah kesime uyarı gönderir ve siyah kesimden mutluluk hormonları salgılanır. Beynin beyaz kesimi ne işe yarıyor? O da düşünce üretiyor. Özellikle frontal lob çok önemli. Bu düşünceler sonuçta bir çatışma doğuruyor. Yani siz kilo alıyorsunuz, limbik sistem ödüllendirilmiş, çok mutlusunuz kilonuzdan ama bir süre sonra mutsuz hale geliyorsunuz. Ve içinizde ikinci bir ben doğuyor.
Bir ben devamlı olarak limbik sistem tarafından ödüllendirilmiş, yemekten mutlusunuz, halinizden memnunsunuz ve gerekçeleriniz çok oluyor. İşte spor yapamıyorum, yorgunum ki sistem bunu yapıyor. Zaten çocuklar doğduğu zaman koşarlar. Bir de otur çocuğum, otur çocuğum deyip çocukları da oturturuz. Yani doğamızda bir aktif yaşam var aslında. 3.4 kilometre avcı toplayıcı her gün yürüyen bir varlıktan bugün arabayla dolaşan bir varlığa döndük. Orada da problem var ama esas problem bu düşüncemizi ürettiğimiz beyaz kesimin elinde bir ödül sistemi yok. Yani spora başlamak, hani spor kilo verdirir mi? Evet, spor kilo verdirmese de ciddi kalori yakımına neden olur. Ama bilimsel çalışmalar sporun kalıcı olarak kilo verdirmediğini göstermiş. Çünkü bugünkü obejenik çevrede sizin yiyeceğiniz bir hamburger, içeceğiniz iki kola, yiyeceğiniz tatlıyı ancak bir maratonda yakabilirsiniz. Maratonda da yakacağınız kalori 1200 kaloridir. Ortalama 65-70 kiloysanız. Demek ki kalorileri yakmak oldukça zor ama kaloriyi almak çok kolay. Ortaya bir şey daha ortaya çıkıyor. Siyah kesim mutlu olarak, keyifli olarak bir hayat sürdürüyor. Duygularınızla örtüşmüş. Sizin düşünceler üretiyorsunuz. Diyorsunuz ki bu yaz kilo vereceğim. Bu bir düşünce. Doğruluğuna da inanıyorsunuz ama bir süre sonra yeniliyorsunuz. Neden? Çünkü burayı destekleyen çok elimizde kozlar yok. Kilo verdiğiniz anda hemen iştahınızı artıran, yani grelin hormonu artıyor. Veyahut da kilo verdiğinizde kendinizi daha keyifsiz ve mutsuz hissediyorsunuz. Çünkü mideden içi dolmuyor. Oradan beyne uyarı gitmiyor ve mutluluk hormonları salgılanmıyor. Olay bu kadarla da bitmiyor. İşler daha da karmaşıklaşıyor. İnkretin, antikretin dediğimiz hormonlar devreye giriyor. İnsülin direncini doğuruyor. İnsülin direncini anlatmıştım az önce. Yağ bir kader mi? Evet, bazılarında kader, bazı insanlarda yağ hücresi çok daha fazla. Kahverengi ve beyaz olarak şekillenmiş. Kahverengi doğuştan değişmeyen, sabit olan ve bizim kilo almamızı engelleyen yağ kısmıdır aslında. Ama beyaz kesim daha çok genişleyen. Yağ sayısı artmıyor. Sadece kilo aldıkça yağlar büyümeye başlıyor ve birisi de patlayıp işte enflamasyonu başlatıyor. Dolayısıyla kilo vermemize en büyük neden de böyle bir enfeksiyonlu ortama geçmemiz. Yani kronik bir enflamasyonla yaşamaya başlamamız. Bize gelen obezler hep şunu söyler. Benim CRP'm neden yüksek? Çok araştırıldı hocam. İlk defa sizden duydum. Çünkü obezsiniz, o yüzden CRP'niz yüksek. Çünkü enfeksiyonunuz var. Benim neden ferritinim yüksek? Çünkü enfeksiyonunuz var. Neden D vitaminim düşük? Zaten yağ miktarı arttıkça güneşten faydalanamıyorsunuz ama yine de enflamasyon D vitamininizin bu kadar sizin eksik olmanıza neden oluyor. Sonuç, ortada da bir enfeksiyonu olan, Duygusal yeme bozukluğu olan, diğer taraftan böyle bir obejenik çevrede yaşayan, genetiği zaten sabit olan ve kiloları muhafaza eden bir insansınız. Bu noktada işte işler çok zorlaşıyor ve bir çıkmaz sokağa giriyorsunuz. Gelecek bölümde konuşacağımız konu şu. Peki burada ameliyatlar ne kadar bir çözüm? Başarı oranları nedir? Hangi ameliyat olursam daha çok kilo veririm? Güvenilir mi? Yeni mi? Eski mi? Hangisi? Bunu da yaklaşık olarak uzun yıllardır mide kelepçesiyle başlayan gastrik bypass ve sleeve gastrektomi ile devam eden ve birçok yine revizyon ameliyatını yapan bir cerrah olarak 30 yıllık birikimim ve PubMed'deki makaleler çerçevesinde sizlere aktaracağım. Gelecek bölümde buluşmak üzere.